Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Buna bugün arkadaşımın hesabını açıyoruz, buradaki şeyleri. Böyle hepsini açmamış. Çünkü bayağı bir girmiyormuş. Ona dolayı ben de şuna basayım. O benim tabletimle ilgilenirken ben de şuradan hemen açıyoruz.
<laughs> Ben açacağım, ben açacağım.
Tamam, o açacakmış.
Ben severim bunu.
Üç tane bundan açacağız arkadaşlar. Az önce gördüğünüz. Evet, bundan üç tane açacağız. Ender çıktı. Şimdi güzelyiz. Yavaş, hızlı yap ama. Helal.
Çıkmayacak, sen aç.
Evet arkadaşlar, ben de yapıyorum.
Olsun. Olsun.
Güzel yine de iyi oldu.
Fena değil, daha bir sürü şey var.
Arkadaşlar daha çok şey var. Şimdi bir şeyi alalım.
Melisa.
<laughs>
Rakun'u veriyorum. Bu çocuk rakun istiyor.
Var. Evet arkadaşlar, bir tane şey aldım.
İki rakun veriyorum, hadi onu benden olsun.
Tamam. Evet arkadaşlar, açtık.
Ne?
Birazcık kasıyor arkadaşlar.
Gizemli. Biraz şüpheli.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan girecek. Çok kasıyor arkadaşlar. Girmesini bekliyoruz. Nasıl arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Allah tek değil. Olsun. Güzel güzel.
Aksesuar çıktı Frank arkadaşlar. Evet. Heh. Şimdi şu iki bin taşı alalım.
Allah.
iki bin taşımızı da aldık.
Diğerlerini ben açacağım.
Öbür hepsini arkadaşım açacakmış.
Ben de. Sadece şunu açabilirsin. Bir de hiper şarjı sana veriyorum. İzni.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Ya sen şey çıkmasını şöyle. Evet, bir şey bastık.
Tamam, şimdi bastım. Ben basacağım, sen yapma.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Durdursan açılana kadar. Heh, gitti ama efsanevi gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Heh.
Hem açıldı. Basıyoruz.
Barley'e kostüm.
Barley'e kostüm arkadaşlar.
Olsun.
Aç. <laughs> Açık açık şey işte.
Olsun.
Tam okuyamadım şimdi.
Diğerlerini sen aç. Bunu ben açacağım ama.
Şimdi şu beş arkadaşlar ultra şeyi o açtı.
Ama Şimşek Pegasus benim için alacağım.
Açacak. Çünkü çok seviyor açmayı.
İnşallah Leon'u yarın bugün açacağım.
Şimdi hiper şarjda arkadaşlar benim şu an tabletimde P K X'de oynuyor. Ve takas yapıyor şu an.
Al sana.
Şimdi onun şeyini bekliyoruz. Hiper şarjı açalım.
Ne lan çok tipsiz. Be.
Bir
Beautiful.
çıktı.
Altın. Altınla başladı.
Şimdi şuna tıklıyoruz.
Al sana altın.
Bunu yapacağız arkadaşlar. Açacağız.
Ben açacağım. Sen basma.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Aynı anda basalım.
Hayır ben.
Aynı anda basalım.
Hayır sen açtın zaten.
Gir gir. Yine bir yazdı arkadaşlar, klasik. Üç elmas iyi.
üç mü? Ben dokuz değil.
Arkadaşlar bana hiç elmas bile çıkmadıydı. Yine de elmas çıktı.
sekiz.
sekizde parlıyor.
Search.
Surge'e çok Surge'e çok güzel bir kostüm çıktı.
Ezberlemişim kostümleri. Şimdi seçeceğim. Yeter. Bitti, bir daha gelmeyecek.
Parlamıyor. Yine bir rozetler falan falan geliyor.
Neyse bedava.
Ve bugün videomuzdan bu kadar olsun.
Bye bye.
Bay bay.